Bugün ne kötü bir gün ya. Birini dövsem keşke. He, şu abimi döveyim lan. Nerede lan? Alo. Abi neredesin? Konum atıyorum, gel oraya bir seni bir döveyim lan.
Ne diyorsun la sen? Herkese arkadaşlar, ben Ömer Doncak.
Ben de Süleyman Pro.
Arkadaşlar bugün sizlere az önce gördüğünüz gibi Süleyman Pro bana meydan okudu. Artistlik yaptı ve beni boks maçına mı davet etti Süleyman?
Evet.
Ben de boks maçı teklifini kabul ediyorum. Ve arkadaşlar bir tane boks salonu bulup Süleyman'a güzel bir şekilde kapışıyoruz. Doğru mudur?
Evet, doğru.
Sence kim alır Süleyman?
Bilmem.
Belli olmaz diyoruz. Arkadaşlar sizlere Süleyman Pro'nun söyleyeceği bir şey var mı? Söyle arkadaşlarımıza.
Arkadaşlar isterseniz videoyu beğenebilirsiniz, yorum atabilirsiniz. Bir de abone olmayı unutmayın.
Aynen arkadaşlar. Süleyman şunu tam yürekten söyle. Şöyle arkadaşlar duysun, ne yapsın arkadaşlar?
Arkadaşlar dayak yiyeceğiz. O yüzden abone olmayı unutmayın.
Dayak yemeyeceğiz oğlum. Ya birimiz yiyecek. Arkadaşlar neyse, laf fazla uzatmaya gerek yok. Bu videomuzda kalitemizin yükseldiğini fark edeceksiniz. Bazı yerlerde kalite üst seviyeye çıkarttık. O yüzden zaten içinizden gelecek herhalde abone olmak diyoruz. Neyse laf fazla atmaya gerek yok. Videomuza geçiyor muyuz?
Evet.
Geçiyoruz. Arkadaşlar şimdi gördüğümüz gibi Süleyman Pro'ya meydan okudum. O da bana meydan okudu. Doğru mu? Doğru mu?
Doğru.
Doğru. Şimdi bize yardımcı olacak Elvenkent Spor Center'a geldik. Elvenkent Spor Center. Ankara Elvenkent'te. İçeri gireceğiz bakalım. İçeride bir hocamız var. O da bize yardımcı olacak inşallah.
Tamam.
Biz de internetten açtık size. Türkiye'nin en iyi hocası sanırım siz misiniz?
Evet.
Doğru mu?
Doğrudur.
Ondan sonra burada dünya şampiyonu falan çıkıyormuş.
Tabii çıkarttık.
İşte hocam ben Süleyman Pro'ya bugün meydan okudum. İşte hocam bizim pek boks bilgimiz yok.
Tamam.
Sizden biraz yardım almak istiyoruz. Bugün Süleyman'la beraber bir boks maçı yapacağız.
Peki kim kimi döver?
Vallahi ben döverim herhalde, bilmiyorum da.
Hadi bakalım. Bugün güzel bir maç yapacağız.
Süleyman kim döver sence?
Aynen.
Tek yumruklar hakkına kavuşturur.
Aynen.
Tek yumruklar hakkına kavuşturur.
Oo.
Ya adam laflar söylüyor ama maçta görüşürüz hocam yani.
Bakacağız. Bir şöyle karşı geçin bakalım. Şöyle bir gardınızı alın bakayım.
Şöyle gardımızı alalım derken şöyle mi?
Aynen. Geç bakalım. Aynen, aynen, aynen. Şöyle yap.
İsteyen varsa Elvenkent Spor Center değil mi burası?
Tabii Elvankent Spor Center.
Çocuğu olan olur, kendisi gelmek isteyen olur. Ulaşabilirsiniz zaten, kapıda biz numarayı gösterdik hocam.
Aynen, tamam.
Ulaşmak isteyen olursa.
Bulmak isteyen zaten Instagram'da, Facebook sayfamızdan bulabilir zaten.
Aynen hocam.
Tamam.
Şimdi
Geçelim bakalım şimdi.
arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi hocamız bize boks eldivenleri veriyor. Hocam hangisi iyiyse bana verin ya.
Sana kendi eldivenimi vereceğim.
Hoca bana kendi eldivenini verecekmiş.
Boks hazırlıklar şu anda. Sana da yine diğer müsabaka eldivenimizi vereceğiz.
Arkadaşlar sabırsızlanıyorum.
Evet, geliyorsunuz arkadaşlar.
Arkadaşlar kafa vurmak yok. Evet, çalışacaksınız, tamam mı? Knockout serbest, toplam 3 round maç yapacağız. Birer dakikadan toplam 2 dakikada dinlenme molası vereceğiz, tamam mı?
Tamam hocam.
Evet, bırak dediğim zaman ayrıl, boks dediğim zaman direkt boksa giriyorsunuz. Stop dediğim zaman duracaksınız.
Tamam.
Tamam mı arkadaşlar? Evet, hazır.
Tamam.
Köşenize çekiliyorsunuz. Evet, hazır. Evet. Yaklaş, yaklaş, yaklaş. Stop. Bırak. Ayrıl. Evet. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tamam mı? Evet. Stop. Knockout. Tamam mı? Evet. Stop. Knockout.
İlk round bitti.
Evet, ilk round bitti.
İyi misin lan?
<laughs> Evet, süper.
Ha.
Tamam.
Hocam oldu herhalde.
Yani güzel, güzel. Çok güzel.
Güzel değil mi?
Tabii daha iyi olabilir ama güzel.
Önerilerin sana var mı? Bir şunu yapın falan diye.
Yani var, çabuk düştün aşağıya. Biraz daha hani hareketli olsaydın yapmayabilirdi.
Şöyle şöyle vur. Bir türlü vur. İşte bunlar. Tamamdır.
Tamam. Yeter bu kadar.
Elinden geldiğince dojla.
30 saniye var arkadaşlar. İkinci round yapıyoruz arkadaşlar. Evet. Fight başlıyor arkadaşlar. Yaklaş, yaklaş. Yaklaş, yaklaş. Stop. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, stop.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tamam. Evet, knockout. Evet.
Sana sonra görüşeceğiz.
Evet, üçüncü round yapıyoruz arkadaşlar.
Ne yaptın Süleyman?
Hadi bakalım.
Az önce aldık.
Son round kaldı. Tamam, bunu almalısın. Bunu alırsan tüm şampiyon sen olacaksın. Tamam, sana güveniyorum. Yaparsın şimdi.
İnşallah alacağız.
Tamam.
Oh, sonra görüşeceğiz.
Son round. Şu anda berabersiniz, tamam mı? Bu round sizin kaderiniz. O yüzden size bırakıyorum. Hadi fight bakalım. Evet, son saniye. Son 30 saniye. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Evet, stop. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 0, evet, stop. Yani her iki tarafta çok güzel maç yaptı. Maç berabere bitti. Kaldıralım. Sarılın şimdi. Evet.
En son hocam kafama sağlam vurdu.
Çok güzel maç yaptı. Çok güzel vurdu. Sen de çok güzel vurdun.
Sağ ol.
Güzeldi. Her iki tarafta güzeldi.
Şimdi beraber mi maç?
Maç beraber bitti.
Vallahi.
Gerçekten. Maç beraber bitti. Rövanşını bu sefer daha farklı branşla yapacağız.
O zaman ne yapalım, tekrar bir sarılalım.
Bu sefer aynen. Rövanşını bu sefer kickbox yaptıracağız.
Başarılar hocam. İnşallah hocam. Bir konuşma yapmak ister misiniz?
Güzeldi.
Bir sene çıkaralım, konuşma yapın isterseniz.
Tabii ki nasıl istersen.
Anlat ya hocam maçı nasıl oldu?
Dünyanın en zevkli sporlardan bir tanesi bokstur zaten. İspatlanmış bir şeydir. Boks insanı rahatlatan, hakikaten kendine özgüven getiren bir branşlardan bir tanesidir savunma sanatlarında. Tabii çok profesyonelliği gerektiren bir branş. Yani affetmiyor. Çünkü çok hızlı olmanız gerekiyor, çok dengeli olmanız gerekiyor, çok aktif olmanız gerekiyor bu tür branşlarda. Özellikle yani boksta görerek müsabaka çok önemlidir. Tabii bugün de siz çok güzel görerek maç yaptınız. Hem yerde hem yukarıda.
Aynen.
Güzeldi abi kardeş.
Sağ olun hocam, size bize bu imkanı sağladığınız teşekkür ederiz.
Estağfurullah, estağfurullah.
Maç hakkında yorumlarınız ne? Böyle bir eleştiriniz veya bir şeyiniz var mı hani?
Yani her iki taraf da güzeldi. Son round özellikle çok güzeldi. Bir de ikinci round zaten başa baş bitti. Üçüncü round da tabii ki güzeldi. Her iki taraf da birbirinden çok güzel puanlar aldı. Son roundda da karşılıklı zaten çok güzel sert temaslar oldu. Ama maalesef ki maç yine beraber bitti son round.
Beraber.
İlk iki roundda olduğu gibi. Ama rövanşınızı yapmanızı isterim tabii ki.
Hocam valla rövanşı yaparız da cidden şu an hala ağrıyor arkadaşlar. Senin ağrıyan biri var mı şu an? Yok mu ağrı? Hiçbirini ağrımıyor mu?
Şu arıyordu da geç.
En son rahat hani Süleyman bana vurdu, en son rahat anlatayım hocam. Süleyman benim kafama vurdu tak diye. Başta zonklaması gelmedi. Sonra bir iki kere daha vurdu, sonra zonklamaya başladı. En son dedim bari düşeceğim. Vurdum 3 tane de. Sonra Allah'tan hem o düştü hem ben düştüm. Beraber bitti ya.
Aynen, aynen. Zaten centilmenlik önemli burada. Başa başta güzel maç olduğu için centilmenlikle her iki taraf da aldı.
Maçımızda Haydar hocamıza, sonra Süleyman kardeşime teşekkür ediyorum. Güzel bir maç oldu. Ve sizlere teşekkür ediyorum. Buraya kadar izlemişsiniz videoyu. Belli burayı izlediğinize göre. Allah razı olsun diyoruz. Ondan sonra arkadaşlar hepiniz kendinize bakın. Sağlıklı kalın. Allah'a emanet olun diyoruz. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, halen abone değilseniz arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Süleyman sen ne diyorsun arkadaşlarımıza?
Görüşürüz.
Haydar hocam siz ne diyorsunuz arkadaşlarımıza?
Görüşürüz. Her zaman spor yapmayı bırakmayın.
Aynen. Spor yalan buradan belli oluyoruz. Ve arkadaşlar isterseniz videomuzun sonuna geliyoruz. Ve videomuzu burada bitiriyoruz.